Büşra bunu söylüyoruz Abim gitmesin, haber verin demedim mi?
Biz bunu söylüyoruz Büşra. Jandarmanın orada olduğunu bildiğin halde sen bana bunu söyledin Kara abim.
Vay.
Ne? Kara abim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da bugün şok bir gelişme yaşandı. Kara Köpek lakabının sahibi ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Büşra Büyükşen'in olayın olduğu gün, katil evin içine girince annem kara köpek diye feryat etmişti şeklinde bir ifade kullandığı konuşuluyordu. Büşra Büyükşen ise böyle bir şey söylemediğini savunuyordu. Bugün canlı yayında Uğur Büyükşen kardeşi Büşra'ya sitem ederken cümlesinin sonuna, "Kara abim" demesiyle Müge Anlı takipçileri bunu fark etti ve canlı yayında o kesit hemen gösterildi. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İşte o görüntüler.
Büşra bunu Biz bunu söylüyoruz Büşra.
Günden beri Abim gitmesin, haber verin demedim mi?
Jandarmanın orada olduğunu bildiğin halde sen bana bunu söyledin Kara abim.
Vay.
Ne? Kara abim.